Toydurlar diyoruz. Genç bu insanlar diyoruz. Ama ebeveynin yönlendirmesi ne kadar önemli. Takmış kafasına hiç tanımadığı bir hanım için sırf dedesiyle evlendi diye babası için konuşan annesini haklı buluyor. Yani annem böyle söyledi, annem böyle anlattı. Buna inanmış, buna inanıyor. Yani onlarla vakit geçirmeyi bile denememişler. Ne annesi ne Azra. Ne kadar yanlış. Adamcağızın gözünden akan yaşlar, kadının iyi niyeti. Ben inandım. Gerçekten inandım ve Betül Hanım'ın tabii ki evladı. Ama Betül Hanım'ın yanı sıra bence Azra'nın bir baba şefkatine de ihtiyacı var. Ve onu verebilecek olan tek insan bence Halim Bey. Bu konuda desteği de çok büyük Günay Hanım. Ben şimdi onların yanına gidiyorum. Görüşürüz.
Hadi iyi bir haber verin.
Ya çok tatlı, çok iyi niyetli bir çocuk aslında torununuz. Ama tabii ki çok tecrübesiz, çok işlenmiş kafası. Videoyu izliyor şimdi araçta. İnşallah gelir Halim Bey. Yani ben gelmemesi için hiçbir sebep göremiyorum açıkçası.
Azra, kızım merhaba. Seni çok özledik kızım. Gel artık. Bizi affet. Bak Günay ablanı sen yanlış tanıdın. Biz onunla beraber sana bir evimizde oda ayarladık. İstediğin zaman gelip kalabilirsin diye. Sen hayatta sakın kendini yalnız hissetme. Ben yaşadıkça sana hiçbir şey olmaz. Ayağın taşa değse bizim canımız yanar.
Azra kızım, ben de bir anneyim. Seni anlıyorum. Sen geldiğinde her şey gönlünce olacak. Bunun için söz veriyorum sana. Yeter ki sen gel.
Sizinle ilgili zaten inanılmaz ön yargılı.
O ön yargıyı yıkacağız inşallah.
İnşallah, inşallah ben de öyle olacağını düşünüyorum.
Hep annesi yüzünden. Annesi dolduruşa getirmiş.
Yani evet, annenin de çok enteresan bir şeyi var.
Biliyor musunuz annesi küçükken hiç öyle değildi. Çok masum bir kızdı. Büyüdükçe, hele de evlendikten sonra tamamen başına dik bir insan oldu. Ama Azra'm öyle değil. Azra melek, melek.
Çok çok genç tabii yani, daha çok genç. Hani bence Betül Hanım da bir takım şeyleri değiştirecektir kafasında diye düşünüyorum. Ama Azra'yı hakikaten şöyle elinize bir alıp babalık etmelisiniz. Bir dede olarak bence çok ihtiyacı var buna.
İnanın Azra'nın hayatını değiştireceğiz. Buna eminim.
İnşallah, inşallah.
Annesi bile şaşıracak ona.
İnşallah, inşallah Halim Bey, inşallah.
Annesi bile şaşıracak. Ben nasıl böyle ön yargılı bulundum Günay Hanım için diye, o bile şaşıracak.
İnşallah, inşallah. Ben de öyle olacağını düşünüyorum.
İnşallah hayata pozitif bakacak.
İnşallah.
İnşallah.
Gel, gel böyle Azra, gel.
Yavrum, Azra, kuzum.
Ay.
İyi ki geldin kızım. Sen benim kuzumsun, bir tanecimsin. Dünyada tek sevdiğim varlık sensin.
Dede tamam deme böyle şeyler. Bu kadının ne işi var burada?
Şş, çok ayıp oluyor değil mi? Yakışıyor mu sana?
O mu?
Gel. Gel otur, gel.
O belki senin anneannen değil ama seni anneannen kadar sevecek olan bir insandır. Bizim bir araya gelmemizi, seni bulmamı en çok o ön ayak oldu biliyor musun kızım? Sen gel otur.
Nasılsın kızım?
İyiyim.
Kızım, nasılsın, iyi misin?
Dede beni niye hiç aramadın?
Aramaz olur muyum kızım? Ben seni hep aradım. Ama annenin telefonundan aradım seni. Annen hem kendini hem de seni bizden kaçırdı yani.
Ayşegül Hanım, ben videoyu izledim. Sizi kırmamak için buradayım. Hala Günay Hanım'ın samimiyetine inanmıyorum.
Azra biliyorum ama ben dedeni dinlemen gerektiğini düşünüyorum kızım. Tamam. Hatta ben şimdi sizi yalnız bırakacağım. Tamam, bırak Günay Hanım'ı bir tarafa. İnan ben bir süre sonra dedenden daha yakın olacağını düşünüyorum Günay Hanım'a. Böyle inanıyorum yani. Benim gördüğüm bu. Tamam. Lütfen konuşun, konuşacak gerçekten önemli şeyleriniz olduğunu düşünüyorum. Tam gel oturma orada, gel böyle otur. Gel. Dedenin karşısına geç, böyle otur. Rica ediyorum sizden.
Bak kuzum, sen Günay Hanım'a sıcak bakmıyorsun ama inanır mısın bizim bir araya gelmemize, seni bulmama ısrarla üstüne düşen Günay ablandır.
Dede bak, kameraların da önünde açık açık söylüyorum. Bu kadının seninle paran için birlikte olduğunu düşünüyorum, tamam mı?
O nasıl söz yavrum? O nasıl söz? Onun paraya mı ihtiyacı var zannediyorsun?
Benim ne dedenin maaşına ne başka bir şeye ihtiyacım var. Benim kendi gelirim var.
Ama annem senin gelinin olmadığını.
Ya onları unut artık, geç onları.
Ya.
Bak kızım, biz seni annenden kopartmak istemiyoruz. Güzel yeni bir başlangıç yapmak istiyoruz. Deden seni okutmak istiyor, üniversiteye gitmeni istiyoruz.
Ya kenarda biraz birikmiş param var. Senin okumana yeter o. Arkadaşların yanına üniversiteye göndereceğim seni kızım. Biliyorum sen onlarla karşılaştığında bir şey söyleyemiyordun. Ama şimdi istediğin zaman sohbet edeceksin onlarla. Hatta Günay ablan ne düşündü biliyor musun? Sana bir maaş bağlayalım, harçlık gibi. Onları kullan istediğin zaman.
İstediğin her şeyi alabilirsin.
Hatta biz sana evde bir oda hazırlattık kızım. Kendini yalnız hissetme. Ne zaman istersen gelip gidersin diye.
Ben şimdi istediğim zaman size gelebilir miyim?
İstediğin zaman gelebilirsin.
Tabii.
Kapımız her zaman açık sana.
Geleceksin değil mi kızım?
Geleceğim dedeciğim.
Bize bir şans ver o zaman.
Azra'nın gençliği, tecrübesizliği ve kendine güvensizliği hepimizce aşikar oldu değil mi? Ama biz Azra için elimizden geleni yapacağız. Babasıyla ilgili kısımları şu an konuşmak dahi istemiyorum. O apayrı bir travma. Merak etmeyin, onun da üstünde duracağız. Gerekirse bir uzmanla görüştüreceğiz. Ama Azra'nın elinden sımsıkı tutacağız. Hiçbir bebek kötü olarak dünyaya gelmez. Onları kötü yapan kötü ebeveynlerdir. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşça kalın.